Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün duvarımızın bu kaplamasını yapacağız. Çünkü kışın duvarlarımız terleme yapıyor alttan. Arkadaşlar böyle bir yalıtım malzememiz var elimizde. Şu şekilde.
Kurban olduğum sıcak Ali. Hiç şey yapmamış gibi. Ali, şu boruların üstünü ne yapacaksın?
Öyle.
Ek mi yapacaksın oraları?
Buralar hep yapacağım mı?
Yo yo, ek ek dediğim kesip de yama mı yapacağım?
He he. Aha.
Ben oturacağım şuraya. Şöyle. Şunun üstüne otursam bir şey olur mu?
Olmaz.
Bir iki tane vereyim ben sana o zaman. Dur. Ha. Bunun arasını mı açacağım?
Hı?
Bu bir değişiymiş.
Hey.
Şu köpük.
Bu biraz kalitelisi.
Bu biraz daha iyi herhalde öbürü kara.
Aynen aynen Hatice.
Öbürü karaydı ya. Bu biraz daha ne? Köpükleri geri kesmişsin.
Hı?
Köpükleri niye geri kestin? Ertuğrul'u çağır da versin eline.
He ya, Ertuğrul olsun.
Yine Ertuğrul. Sana kuru kuru verirdi çekicine.
Dur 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 dur.
Dede. O güzel şey yapıyor ya. Başladı bulaşık makinesine. Bulaşıkları kaldırdım, çalıştırdım. Bir şey olmaz ha matkabına inşallah.
Olmaz.
Arkadaşlar elektrik. O fidalar da biraz sanki şey gibi geldi bana.
Ney?
Şu kuruyken kırılıyordu ya ortasının fidalarını diyor.
Çivi çivi.
Çiviymiş bu herhalde.
Hı hı.
Biraz o şey çivi değildi herhalde. Plastiği değil ya.
Öbürü plastiği de hemen.
Ha, plastiği. Bir de şu koşuya at bari.
Buralarda dur bir de şuraya atayım.
Ha, ortası kamera. En azından hem şu karsambası gider hem de bura şey olur. Arkadaşlar.
Ama
Ya burada mutfak dolabı vardı. Dediğin gibi yağmur serpince ya. Köpükte yoğurdu.
yağmur serpmedi. Terleme yaptı, terleme.
Terlemiş de gene de yağmur serpiyor Ali. Yağmur ne yapsan vurduğu zaman serpiyor buraya. Ha.
Onun da ters onadı var. He?
Evet.
O tam yerden iyi geldi işte, kesme onu öyle.
Hı?
Onu kesme, ta yerden iyi geldi.
Yerden iyi geliyor da Hatice olmuyor işte senin gibi.
Olmaz bundan abi. He, o köşeler, boruların olan yere.
Ya.
Ha. Arkadaşlar su borusu, mutfak borusu derken diyor ha.
Bir türlü işler bitti.
Ben sana ne dedim? Dedim duvarlama daha dedim. Şu merdivenin üstüne yağlı basılacak dedim. İş. Köyde iş biter mi? Ama televizyonun karşısında da sürekli yatıyorum. Uyuyorum, uyuyorum. Kafaya kaldım, o da kötü. En azından yine burada uğraşıyorum bari. İyi kötü bir şeylerle uğraşıyor arkadaşlar. Güllerimiz ağır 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 kaylan rengini attı biliyor musun? Şu taraf şey yap. He, Allah için ne var bir tane dökme. Ne oldu matkap?
Hı?
Matkaba ne oldu?
Çok bozuldu.
Aa, tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Yolda koma. Şu duvarlarda bitsin de.
Hı?
Duvarlarda bitsin de bozulacaksan o zaman bozulur. Yolda koma bizi bırak diyor. Matkabı. Duvarların fidası bitsin. Bozuluyorsan iyice o zaman bozul. Yolda yarı koyma. O da dedi bana ne hayli yoruldum dedi herhalde. Yeter artık diye. Yine de kaç tane ev bitirdi Ali.
Bunun bir tarafı kalın, bir tarafı ince mi? Bana mı öyle geldi? Bekle de. Gerçekten çok sağlammış hani. Şeyini güzel yapmış. Bildiğin şey şekeri gibi. Uykumu da aldım ama böyle yine sanki hani yat diyor, uyu kalkma gibi. Havadan herhalde. Kurban oldum.
Havadan aynen.
Senin açan güllerine kurban olurum ya Rabbim. Havada. Bir yeşilliği var. Boya vedele vedele verirse uçlar ne iyi. Çiçekler hep kokuyor herhalde. Gerçi kimse de yok diye fasulye. Yine pişirdim ben. 40 günlüğü bir kere arkadaşlar siyah fasulye aldım. İlhan da diye hiç fasulye olmadı diye. İklimden herhalde.
Hava sıcak gidiyor sıcak.
Bilmiyorum vallahi. Hiç olmadı.
Arkadaşlar bir işi ya baştan yapacaksın ya da
Yani.
çünkü böyle daha zor oluyor.
Araya koyup sallamayacağım diyor ya.
Evet.
Gerçi
Acele etmeyeceksin. Başta güzel yapacaksın. Paran olmasa yapmayacaksın ama böyle
imkan Ali imkan. Bazı arkadaşlarım şey yapıyor diye her şey imkan işte. Bir de tek. Hepsini pürden biz de biliyorduk yapmayı ama imkan. Her şey göründüğü gibi değil ama diye.
tabii ki.
Göründüğü gibi değil Ali. Allah'a şükürler olsun, hamdolsun. Bir kere daha bin kere buna şükür. Hiçbir şey.
Arkadaşlar malzeme kaliteli olursa diğer malzemelerde plastik oluyor. Böyle filli boyanın ne kaliteli malzemeler oluyor.
O da yetmez Ali. Az.
Yeter yeter. Yapar bile.
Öbür yeri diyorum.
Yeter, oraya da yeter.
Yeter mi? Ortasına var mıydı gene de plastiği?
Hı?
Plastiği var mıydı gene? Plastik.
Plastik değil bu.
Yok yok, gene de var mı diyeyim plastik. Aynı şiş gibi, mil gibi la.
Aha. Aynen. Bak. Hiç çektiriyor oradan.
He. Aynen. Öbürü kırılıyordu neyin?
Sökülmesi, kırılması mümkün değil.
Kırılıyordu biliyor musun? Yani. Hadi.
Evet. Güzelce de yüzüne bir kalekim vurduğumuz zaman
Ama iyi oldu. Geliyordum gidiyordum buraya, kafayı taktım. Şeyler beni gıcık etti arkadaşlar.
taktıydım ya bu.
Şu sarı sarı bızağı. Biz de öyle derler aynen. Şu sarıyı gözümü gelip gittikçe beyaz gene o kadar değil de kopuk. Sarı beni biraz gıcık etti. Kapıdan çıktıkça girdikçe gözüme battı oraya kaç gündür. Arkadaşlar Ali şöyle dizine bir dizlik aldı. Dizi yere gelince acımasın deyin. Sonradan akıl geldi geldi de iş bittikten sonra geldi işte.
Bitti sonra değil mi?
İş bittikten sonra.
Ha?
Ha. Şimdi iyi oldu de.
Aynen.
Şuraya bir tek daha gider herhalde Ali. 1, 2, 3. Evet. Bir 5-6 tanesi kalıyor.
Şuraya kadar iyiydi Ali.
Hı?
Şuraya kadar iyiydi diyeyim.
Ayarlayacağım mı bunu?
Diyorum iple terazi mi alacağım?
Hı hı.
Arkadaşlar. Sokayım azıcık daha oraya. Çıkmaz.
Çıkmaz çıkmaz bir şey olmaz.
İpine şey alacak, terazi alacak. Sıvayacağım herhalde. Bu şeyi bitti. Altının montalaması bitti. Şimdi Allah izin verirse arkadaşlar kalekin değildi. Neydi mineral? Kalekin ayrı, mineral ayrı. Üstünü güzelce şunun gibi güzel bir şekilde sıvıya verecek. Şu güzel şey görüntümüz de gidecek inşallah. O boru orada illaki kalacak değil mi Ali?
Hı.
O boru orada kalacak, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar mutfağın borusu. O kadar olacak. Üzümün de çöpü var, ne yapak? He, fazlasını mı alıyor? İp olmasa fazlası aşağısı belli olmuyor. Onlar gene bir yerlere kullanırsın Ali. Ek yaparsın. Arkadaşlar şu alt tarafı da şöyle ufak parçalarla değil mi?
Aynen.
Güzel bir şekilde kapatıyor. Hem buraların üstünü donmasın deyin. Örtüyor. Don olayı neyin olmaz Ali. İyi olur en azından.
Böyle muhafaza alıyoruz arkadaşlar.
Aynen aynen. Güzel bir şekilde şurayı da bilmiyorum ne yapacak, örtecek mi örtmeyecek mi, orayı da örter bir ihtimal değil biliyorum.
Buraya mı?
Şu alt.
Oraya bir şekil yapmam lazım.
He, borunu.
Oraya yakışan bir şekilde.
He, şu ufaklardan parçalardan doğru ek yaparak aşağı doğru.
Hı, aynen. Şu matkalı getireyim.
Böyle şu çirkin görüntü köpüklerin üstünü örte örte bu şekil gidecek arkadaşlar. Oralarda güzelce montalayacak.
Arkadaşlar köpüklerimizi yapıştırdık. Isı yalıtımlarımızı. Şimdi buralardan hem su almasın hem de daha sağlam olsun diye şöyle bir biraz fazla çıktı.
Az sık.
Buralar merdiven şey olduğu için arkadaşlar biraz daha iyi olsun diye.
Su almasın değil mi?
Evet.
Şuralara şöyle ek yapa yapa. Şurayı bilmiyorum. Bura böyle kalır herhalde ya.
Hı?
Yapacak bir şey yok. Şura böyle kalır. Borunun üstünü diyeyim.
Borunun üstü mü?
He, bura böyle kalacak.
İşte aha ya bunu yapıyorum işte.
Köpük sıkma ya.
Evet.
Sıkacağım.
Yapacağım canım. Köpük sıkayım daha güzel olur. Hem oynama.
Donma şey olmaz diye yakarken kış.
Tabii. Bunları da arkadaşlar sıvamadan önce güzelce kesip
O şekil ince ince gene kabasını alacağım şura gibi.
evet. Borularımız da donmasın diye böyle arkadaşlar köpükle
Kışa hazırlık.
aynen
Çektikten sonra üstünün mineralini çekeceğim. Çeker o bir iki saate kadar.
bir saat sonra çeker.
Güneş gel.
Yarın da yapabilirim. Bugün böyle bir muhafaza alayım da.
Bence de gölgede. Doğru söylüyor. Çünkü güneş geldi mi gölge, şimdi gölge var da güneş gelir arkadaşlar birazdan.
Hı hı.
Gölge de iyi oluyor. Güneş insanı kavrukluyor.
Böyle güzelce
Şöyle şekil canlar. Aralarına öyle ince ince. O bayağı bir kabarma yapıyor arkadaşlar, değil mi?
kabarma yapıyor. Güzel de yalıtım vazifesi görüyor.
Beyaz güzel korkuyor ya. Bir daha şu sarıdan alma.
Ya bu sararıyor, sararıyor.
O kadar sarar mı ya?
Sararıyor, sararıyor kendi kendine.
Bilmiyorum da şu çok sarardı.
Aynı şey.
Cimik cimik korktu orada. Arkadaşlar böyle sarıya bir şeyim var benim. Sarı dediğin yani cimik. Şu güzelim sarı olsa kullerden pek tatlı.
Hı.
Arasına da oralara. Gerçi şey yapacağım üstüne de. Yine.
Olsun yine de.
Belki bilmiyorum ben şu merdivenin köşesine arkadaşlar fayans dedim mi de mineral üstüne belki gidersin gözüm keser Salih. O köşeyi diyeyim.
Hem böcekler girmesin arkadaşlar. Böcek yuvası olmasın diye böyle.
Girmez üstüne mineral çekince. Nereden bulup nereden girecek?
Hı? Böcek mi?
He.
Böceğin girmediği yer var ama.
Yok yok, şunun altına nereden girecek? Şu duvar diyelim. Şöyle olacak ya dümdüz. Onu demek istiyorum. Mümkünü yok. Hepsini böyle bu şekil çekeceğim değil mi?
Hı hı. Şu aradaki boş.
Köpüğümüz var değil mi?
Var var, köpük yeter bu.
İyi.
Dizliklerini atmışım.
Hı?
Dizliklerini atmışım diyorum.
İşim bitince artık.
Yer bitince. Şuraları keseceğim Ali gene.
Hı?
Şu alttaki kopuk.
Tabii ki kuruyanları keseceğim.
Şu aşağının kopuklarını diyorum canlar. Şuralar. Bu şekil Ali hepsine sıka görsün. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Fazla sizleri arkadaşlar sıkmayalım. Görüşürük canlar.
Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.